Burada abi böyle oyunlar kaybedersek olmaz.
Söyledik zaten, çocuğa söyledik. Gerekeni söyledik yani. Rahatlama, İstanbul'u kazandın diye rahatlama dedim. Söyledim yani. Kendine gel, toparla dedik yani.
Tam ortasına vuruyor. Arasından sokuyor. Zan 3 taneyi götürüyor. Böyle götürüyor. Çok kaçırdım kum, çok.
Ben ne yapacağım şimdi?
Aşırı kaçırdım.
Stresli geliyorum atışa. Kazanmam lazım, kazanmam lazım, kazanmam lazım.
O kafayla çıkma. Kaybetme lüksümüz değil. Çıkacaksın rahat rahat oyna, elinden geleni yap.
Skor 6-4, fark 2. Erkekler turunda Hikmet ve Volkan'da sıra. Tabii kenarda da Adem sayı kaybettikten sonra bir hayli etkilendi. Psikolojik olarak kesin kazanmak zorundayım gibi çıkıyorum oyunlara dedi. Ve bakalım şu anda Hikmet açılan farkı 1'e düşürebilecek mi? Volkan 3'e çıkartabilecek mi? Hazır.
Haydi Hikmet, haydi.
Hikmet ve Volkan.
Haydi
Hikmet geldi, Volkan geldi. Volkan.
Haydi King Kong!
Şimdi bu engelden çıktı. Örümcek ağına da rakibinden önce geldi. Hikmet.
Hadi Volkan.
Hikmet de geldi engele.
Haydi haydi. İşte busun sen. Busun sen.
Volkan.
Sen busun.
Mekanizmada.
Busun haydi.
Burada çok el çabukluğu istiyor Hikmet. Harika bir atak.
Aferin, aferin.
Bak geldin işte.
Volkan ve Hikmet.
Haydi.
Hikmet toparlan abi.
Artık atış noktasındalar. Volkan düşürdü Hikmet. Hikmet vurdu. Hikmet de düşürdü. İkişer ikişer düşürünce tabii bütün matematik etkileniyor. Volkan. Volkan düşürdü. Volkan'dan iki tane daha. Hikmet'ten de iki tane geldi. Volkan solu bitirdi. Hikmet toplamda 2-2 kaldılar. Hikmet havada kaptı kum torbasını. Volkan bir kaldı. Onu da düşürdü, baskete geçti. Volkan, Hikmet bir küpü var. Volkan kaçırdı. Hala önde. Olmadı.
Gel öyle gel gel.
Volkan bir atarsa kazanacak. Hikmet olmadı. Şimdi düşürdü. Volkan, Hikmet yakalayacak mı? Yakaladı Hikmet. 1-1. Sayı kimin olacak? Tek topla geldi Volkan. Baskete atan sayıyı alır. Olmadı.
Haydi Hikmet, haydi haydi. Bitir.
Hikmet mi? Volkan mı? Yine olmadı. Hikmet kazandı.
İşte bu.
Fark 1'e düştü.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Hadi Batu'yla benim.
Bitti mi eşleşme?
Sedat abi son. Hadi 6-6 yaparsam inşallah.
Sayısını alsa öyle kapanmayacak. Çok iyi atıyor. Kafası dönen, kötü olan adam öyle atış yapmaz abi.
Yapamaz.
Anladınız mı?
Yapamaz abi. Gayet de iyi attı.
Şu atışları yapabiliyorsan senin hiçbir şeyin yok. Anladın mı? Hiçbir şeyin yok. Yemezler yani bunu. Sağlık tamam önce ama başımızda doktor var. Bütün tetkikleri yapmışlar. Dün biz oyunu o yüzden kaybettik. Oynamasa bugün de kaybedeceğiz belki. Tamam Batuhan atamadı. Edemedi. Atıversen oyunu alsan bir farklı öndeyiz.
Abim gel öyle yapma.
Ya Volkan abi biraz yürüyün.
Gel bir su dökeyim kafandan sonra dik dur. Gel.
Evet Volkan abi gel biraz yürüyün. Kafana dikkat et.
Gel.
Kafana dikkat et.
Dur, bir dur öyle, bir dur öyle.
Ey kafanı abi.
Tamam. Heh. Tamam. Otur abi. Ha?
Biraz yürüyün bence, nabzı düşsün.
Tur atalım mı?
Volkan abi yemezler kakaltık ayağı. Hiçbir şey yok abi.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya.
Abim canın sağ olsun. Ha bu arada Atışı bombeli değil, normal net atsaydın bunu da kazanmıştın bu halde olmana rağmen.
çok iyiydi.
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Biliyorum.
Volkan abi daha ne yapacaksın? Daha ne yapacaksın?
Yani şeyden, köprüden çıkarken sağa doğru gittim, farkında değilim. Dengem bozuluyor.
Gönüllüler 6, All Star 5, fark 1 dokunulmazlık oyununda Sedat Batuhan'a karşı. İki isim de yerlerini aldı. Hazır.
Haydi Sedat abi.
Sedat mı Batuhan mı? Batu önde, Sedat arkasında. Kritik bir oyun. Batuhan.
Haydi Sedat abi.
Kapanan yani bire düşen farkı diyeyim.
Haydi Karaca. Öndesin.
İkiye çıkartmak istiyor tekrar. Sedat, Batuhan dengeler bozulsa da düşmüyorlar. Ayaklar yere değmiyor.
Haydi Sedat abi.
Batu önde, Sedat arkasında. Sedat bakalım beraberliği alabilecek mi? Sedat düştü. Başındaydı zaten denge tahtasının.
Çok öndesin, yürü.
Haydi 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 Sedat abi.
Daha yeni girdi puzzle'a, koş koş.
Batu.
Koş, puzzle'a yeni girdi.
Son engelde Sedat. Mekanizmayı bitirdi, geliyor.
Dilşah buraya, Dilşah buraya.
Batuhan. Çok iyi düşürerek başladı Batuhan. Sedat, Batu, Sedat. Sedat düşürdü.
Aferin güzel. Hadi Sedat abi.
Bir tane öndeyiz. Hadi oğlum gönder.
Batuhan, Sedat, hızlı atışlar lazım ikisine de. Baskette çünkü bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor atışlarda. Sedat düşürdü, Batu'nun bir kaldı. Sedat'ın da bir. Bire birler.
Yanında var burada, gel.
Sen de oğlum hadi.
Haydi.
Son küpleri. Sonra baskete geçecekler. Batu düşürdü. Sedat düşürdü.
Sakin.
Kim atacak? Sayı kimin olacak? Sedat bir. Sedat, Batu atarsa yakalar. 1-1. Sedat kaçırdı. Olmadı. Batu da kaçırdı. Toplar uzakta. Risk aldı Batuhan. Şimdi atış noktasına Batu geldi. Sedat topluyor. Batu kaçırdı. Sedat, Batuhan. Sedat olmadı. Batu da atamadı.
Atamıyor yok ki.
Kim kazanacak? Sayı kimin olacak?
Batuhan gel topla.
Batuhan yakındakilere gitti hemen. Batuhan neler kaçıyor neler. Sedat kazandı. 6-6.
Sağa kayıyorum, sağa. Ya ne altı Ayşe?
Oh be! Bu be!
Atış mı değişti?
Lan! Bir dur. Adem! Bam! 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 Bam!
Sağa kay, sağa kayıyorum. Karşısına al.
Bu adamın elini annemin adını unuttum ben ya.
Kum torbasını unuttun, onu boş ver. Arkanda kum torbası var.
Çift dikiş. Poyraz kaldı bir tek bugün. Nerede?
Bir tek Poyraz kaldı.
Niye gelmiyor? Niye almıyor beni?
Sedat abi senden kaçtı, beni seçti. Düşün öyle yani. Ya senden kaçıp beni seçti yani o kadar korktu senden.
Sedat abi best of'a beklerim seni. Çok iddialısın.
Bir takımın hepsi.
Çok iddialısın.
Batuhan, Yusuf, Volkan, Poyraz kalmış.
Hoşuma gitti böyle 3'te 3 yapıp yükselmen.
Neredesin?
Her gün her gün bekliyorum senden bu enerjiyi.
Neredesin?
Crazy Sedat.
Efendim?
Her gün her gün bekliyorum bu enerjiyi senden.
Benim anca yaş. Ara ara geliyorum.